Mesut Özil. Top bize geçtiğinde zaman kaybetmeden hızlı paslarla oyunu sürdürmeliyiz. Arda Turan. Savunmamız Arda Turan! Güzel kurtarış. Schmeichel'ı anımsatan bir hareket izledik. Futbolu geliştirmek için şu anda olandan daha fazla ilgi gerekiyor. Burak. Burak! Oyuncularımızın ne kadar konsantre olduklarını görebiliyoruz. Kaleci Maçta her iki takımdan da güzel pozisyonlar bekliyoruz. Tribün hücum sırası bizde. İyi bir takımın çok yakındı. Oyuncular yavaş yavaş topu ilerletiyor. Çalı mükemmel bir savunma. Karşı karşıya Ronaldinho! Gol! 1-0 öndeyiz. <laughs> Sanırım bunu daha önce başka bir yerde de görmüştüm. Fevkalade. Müthiş. Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor. Herkes pozisyonunu aldı. Burak. Ah ah ah. Topa uzandı ve kurtardı. Çevik bir hamleydi. Ronaldinho. Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar Dirk Kuyt. Dirk Kuyt! Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Bu güzel gol sonrası rakip takım toparlanmaya çalışıyor. Burak. Mesut Özil. Doğru paslar vermek oyuncularımızın Ronaldinho. Arda Turan. Burak! Vay canına! Higuita'nın akrep vuruşunu bilir misiniz? Ah! Iniesta. Hayır. Vay canına! Higuita'nın akrep vuruşunu bilir misiniz? Ona taş çıkartan bir hareket. Gösterişli Dirk Kuyt.
Tribünlerden yükselen tezahürat. Arda Turan. Güzel blok. Burak. Burak! Topu antrenmandaymış gibi rahat bir şekilde yakaladı. Karşı takımın morali bu pozisyon sonrası iyice bozuldu. Savunmanın adil bir mücadele. Dirk Kuyt. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Oyunun hakimi Zanetti. Topu koşu yolundan çıkartıyor. İlk yarı sona eriyor. Hızlı paslar, harika bitirişler. İlk yarı gerçekten görülmeye değerdi. Burak. Ben mi? Burak. Bale. Güzel blok. Savunmadan daha atak davranarak gol şansı yaratmalıyız. Dirk Kuyt. Gol şansı Dirk Kuyt. Harika bir gol daha. Nefis. Oltayı attı çekiyor. Kaç. Kontra atak şansı güzel değerlendirildi. Başka güzel pozisyonlar da görmek dileğiyle. Ben mi yanlış Ronaldinho. Dirk Kuyt. Dirk Kuyt. Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Rakip taç atışı için doğru noktayı arıyor. Pas bağlantısını kesmeliyiz. Burak. Arda Turan. Oyuncularımız... Arda Turan! Vay canına! Higuita'nın akrep vuruşunu bilir misiniz? Ona taş çıkartan bir hareket. Toptan çok oyuncuların aldıkları pozisyonlara dikkat etmeliyiz. Ceza sahasında itişler kakışlar, sert fiziksel temaslar var. Safları... Burak! Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar. Mesut Özil. Oyuncular yavaş yavaş topu... Burak. Burak! Olsun, hala öndeyiz. Sanırım bu gol sevincini başka yerde de görmüştüm. Yaratıcılığınız nerede? Bu mudur sevinç? Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Dirk Kuyt. Doğru paslar vermek. Arda Turan. Burak! Bravo kaleciye!
Futbolu futbol yapan şey goldür. Umarım bugün çok gol görürüz. Burak. Burak! Bu Arda Turan! Bale. Topu koşu yolundan çıkartıyor. Mesut Özil. Genelde forvet Burak. Burak! Top alakasız bir yere gidiyor. Oyun kale vuruşumuzla devam edecek. Çalım taraftarlardan büyük alkış alıyor ama iyi bir pasın güzel pozisyonlarla sonuçlanma olasılığı çalımlar kadar yüksek. Dirk Kuyt! Top çalma başarılı. Burak. Rakip paslarla şans arıyor. Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiştik. Futbolu futbol yapan şey goldür. Umarım bugün çok gol görürüz. Vursun gol olsun. Harika bir Dirk Kuyt! İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı. Topa tüm gücüyle vuruyor. Dirk Kuyt. Doğru paslar vermek oyuncularımızın meziyetlerinden biri. Burak. Burak! Kalecimiz tam olması gerektiği yerde. Maçın artık uzatma dakikalarını oynuyoruz. Zaman geçmek bilmiyor sayın seyirciler. Aceleci davranmak yerine soğukkanlı olmak her durumda daha etkili. Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine git. Burak. Burak! Top alakasız bir yere gidiyor. Kaleci topu altı pasa dikti ve geriliyor. Yüzlerinde galibiyetin mutluluğu var. Ben Sabri Ugan. Nasıl keyifli olmam?